Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle meddi munfasılı işleyeceğiz. Meddi munfasıl ne denir? Harfi medle sebebi medden hemzenin ayrı ayrı kelimede bulunmasından dolayı yapılan uzatmaya meddi munfasıl denir. Yani arkadaşlar, harfi medden vav, ya, elifin ve sebebi medden hemzenin, şu bizim bildiğimiz uzun hemzenin ayrı ayrı kelimelerde bulunmasından dolayı yapılan uzatmaya meddi munfasıl denir arkadaşlar. Meddi munfasıl ne zaman olur? Harfi medden sonra sebebi med hemze olup ikisi başka başka kelimede bulunduğu zaman olur. Şimdi arkadaşlar ilk örneğimizi inceleyelim. Ve ma derken m'yi çeken harfi medden elifimiz gelmiş. Sebebi medden ise ayrı bir kelimede uzun hemzemiz gelmiş. İkisi ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl olmuştur. Bunun okunuşu ve me unzile. İkinci örneğimizi inceleyecek olursak buradan da harfi medden y harfimiz gelmiş. Sebebi medden ise ayrı bir kelimede hemzemiz gelmiş. İkisi ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl olmuştur arkadaşlar. Yine bunu çekerek okuyacağız. İnni ehafü. Üçüncü örneğimizi inceleyecek olursak burada da harfi medden vav harfimiz gelmiş. Sebebi medden ise hemzemiz ayrı bir kelimede gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Tekrar meddi munfasıl uyguluyoruz. Arkadaşlar tübü ayrı bir kelimedir. İlallah da ayrı bir kelimedir. Şuradaki gibi inni ayrı bir kelimedir. Ehafü de ayrı bir kelimedir. Emme bu ayrı bir kelime. Ünzile ayrı bir kelimedir. Yani ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl denilmiştir. Meddi munfasılın anlamı ayrık met demek zaten. Hani birbirinden ayrı olan metler. Bunu okuyalım. Tübü ilallah. Bu şekilde örneklerimizi okuduk arkadaşlar. Meddi munfasılın uzatılmasının hükmü nedir? Meddi munfasılın uzatılmasının hükmü caizdir. Çünkü kıraat imamlarından bazıları asli med ile bazıları asli med üzerine fer'i medden ilave ederek okumuşlardır. Bu ihtilaftan caiz hükmü doğmuştur arkadaşlar. Şimdi meddi munfasıl hükmüne biz caiz dedik. Bunun sebebi ise kıraat imamlarının bazıları asli med üzerine fer'i meddi ilave ederek okumuştur. Bu yüzden de caiz hükmünü almıştır arkadaşlar. Yani bazı kıraat imamları bir elif miktarı çekilsin demiş. Bazıları iki elif miktarı çekilsin demiş. Bazıları üç, bazıları ise dört elif miktarı çekilsin demiş.
Bu yüzden de caiz hükmünü almıştır arkadaşlar. Çünkü hepsi farklı farklı bir şey söylemiş. Mesela hepsi deseydi ki iki okunsun, üç okunsun, dört okunsun. Yani sabit, hepsi aynı fikirde olsaydı bu konuda o zaman vacip hükmünü alırdı. Ancak burada bazısı demiş bir, bazısı demiş iki, bazısı demiş üç, bazısı demiş dört. Bu yüzden de caiz hükmünü almış. Zaten asli med ile fer'i medin arasındaki ayrımı daha önceden söylemiştim. Asli med bir elif miktarı çekmedir arkadaşlar. Fer'i med ise bir elifin üzerine üç elif daha ilave ederekten dört elif miktarı çekmedir arkadaşlar. Mesela biz bunlara fer'i med diyebiliriz şu uzun uzatmalara. Bu üç tane uzun uzatmamız da fer'i meddir arkadaşlar. Kısacası arkadaşlar kıraat imamları bir elifin üzerine ilave yapmışlardır. Bazısı bir, bazısı iki, bazısı üç, bazısı dört dediği için hepsi iki, üç, dört okunsun deseydi o zaman vacip hükmünü alacaktı. Ama hepsi farklı farklı bir şey söylemiş. O yüzden caiz olmuştur arkadaşlar. Meddi munfasıl kaç elif miktarı uzatılır? Meddi munfasıl bir ila beş elif miktarı uzatılır. Asım kıraatinde ise asli med üzerine üç elif ilave edilerek dört elif miktarı ile okunur. Meddi munfasıl okuma ölçüleri bakımından tertile göre dört, tedvire göre üç, hadıra göre ise bir elif miktarı çekilerek okunur arkadaşlar. Yani kısacası burada anlayacağımız bir ila beş elif miktarına kadar biz meddi munfasılı çekebiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben bunu yavaş okuduğumda beş elif miktarı kadar da çekerek okuyabilirim. Ve me unzile beş elif miktarı kadar çektim arkadaşlar. Asım kıraatinde dört elif miktarı kadar çekmemiz gerekiyor. Zaten biz Asım kıraatine göre okuduğumuz için o zaman biz yavaş okuyuşta ne yapacağız? Yani tertile göre okuduğumuzda dört elif miktarı kadar çekeceğiz. Tedvire göre okuduğumuzda yani orta hızda okuduğumuzda üç elif miktarı kadar çekeceğiz. Hadıra göre okuduğumuzda yani hızlı okuduğumuzda ise bir elif miktarı kadar çekerek okuyabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi meddi munfasıl, e, meddi muttasıl gibi değil. Meddi munfasılda bayağı bir kural var. Şimdi o kuralları açıklayacağım. Meddi munfasıl olan kelimelerde harf metten sonra hemzenin uzun şekli de kısa şekli de bulunabilir. Şimdi biz ne demiştik? Harf metten sonra sebebi metten uzun hemze gelse ve ayrı ayrı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur demiştik. Ancak Kur'an'ın çok az bir yerinde, yani çok nadir bulunan birkaç tane kelimesinde harf-i metten sonra ayrı bir kelimede kırık hemze ile geldiği de görülmüştür arkadaşlar.
Ama bu nadir bulunur. Bu yüzden hani bu da aklımızda bulunsun. Ama biz genelde harfi metten sonra uzun hemzeyi gördüğümüzde meddi munfasıl diyeceğiz. Ama böyle bir şey de görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü Kur'an'ın bazı yerlerinde, çok nadir yerlerinde bu şekilde geldiği de görülmüştür. Bu da meddi munfasıldır. Önemli olan ikisinin ayrı ayrı böyle ayrı ayrı kelimelerde olmasıdır. Eğer ki bu kırık hemze hemen şu kelimenin içerisinde olsaydı o zaman meddi muttasıl olurdu. Ama ayrı ayrı kelimelerde geldiği için meddi munfasıl olmuştu arkadaşlar. İkincisi ise meddi munfasıl olan kelimelerde harfi med bazen gizli bulunur. Şöyle arkadaşlar, şu zamirimiz yani H harfimiz, küçük H harfimiz, biz buna zamir diyoruz arkadaşlar. Zamirimiz esreli bir şekilde gelirse, kendisinden önceki harfin harekesi de esre olursa ve ayrı bir kelime de böyle hemzeli bir şekilde başlarsa o zaman bu H'yi çeken burada gizli bir Y olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki meddi tabi işlediğimizde ben bunu anlatmıştım. Y harfini gördüğümüzde aklımıza hemen esre gelecekti. Çünkü Y harfi aslında esreye tabiydi. O zaman biz burada ne anlıyoruz? Zamir esreli bir şekilde gelirse, kendisinden önceki harfin harekesi de esreli olursa o zaman burada gizli bir Y varmış gibi onu çekiyor ve burada meddi munfasıl olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. İndehü illa derken buradaki zamirde ise arkadaşlar zamirin harekesi ötre, kendisinden önceki harfin harekesi de üstün veya böyle ötreli olursa o zaman burada gizli bir vav olduğunu anlayacağız. Ayrı bir kelimede de hemze geldiği için, ikisi ayrı ayrı kelimede, kelimelerde olduğu için burada meddi munfasıl olmuştur arkadaşlar. Aynı meddi munfasılda olduğu gibi bir ila beş elif miktarı kadar çekerek okuyabiliriz. Üçüncüsüne gelecek olursak meddi munfasıl olan kelimelerde harfi medden elif bazen ya şeklinde bulunur fakat elif işlevi görür. Mesela arkadaşlar örnek üzerinden çözelim bunu. Bela innehü derken burada arkadaşlar biliyorsunuz ki bu asar üstün görevi görüyor. Üstün olunca biz ne diyorduk? Onu çeken normalde bir elif olması gerekiyordu. Ancak elif yerine burada ya harfimiz gelmiş. Ama yine elifin işlevi gibi, yani elifin çektiği gibi L'yi çekiyor değil mi?
Burada harfi metten ya harfi gelmiş. Sebebi metten ise ayrı bir kelimede hemzemiz gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Yine burada meddi munfasılımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Her ne kadar y'den önceki harfin harekesi üstün görevi görse de yine de bu y met harflerinin görevini gördüğü için bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Asa en yeb'ase derken burada da yine y'den önceki harfin harekesi asar bir şekilde gelmiş. Yani aslında bu asar üstün görevi görüyor biliyorsunuz. Çeken bir üstün görevi görüyor. Bu asarı çeken normalde burada bir elif olması gerekiyor. Ancak bu elif gelmemiş. Onun yerine onu yine çekebilecek bir y gelmiş. Ayrı bir kelimede ise yine hemzemiz gelmiş. Dik hemzemiz. İkisi ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için ne oluyor? Yine meddi munfasılımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Her ne kadar burada y de gelse yine de elif gibi çektiği için biz burada meddi munfasılımızı uygulamak zorundayız. He üle kelimesinin aslı aslında he üle idir arkadaşlar. Yani burada ne kadar bitişik verilmiş olsa da aslında şöyle ayrı iki kelimedir. Baştaki H harfi H entüm'deki H gibi ayrıdır arkadaşlar. Yani görünüşte her ne kadar böyle bitişik bir şekilde yazılmış olsa da şuradaki ha entüm gibi aslında ikisi ayrı ayrı kelimelermiş arkadaşlar. Yani şuradaki ha üle dediğimizde şu sondaki la i meddi muttasıldır. Buradaki ha dediğimiz kısım ise meddi munfasıl oluyor arkadaşlar. Ayrı yazılışına baktığımız zaman ha'yı çeken burada harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten ise ayrı bir kelimede hemzemiz gelmiş. İkisi ayrı ayrı kelimede bulununca burası meddi munfasıl oluyor. La'yı çeken harfi metten burada elif gelmiş. Sebebi metten ise kırk hemzemiz aynı kelimenin içinde gelmiş. Burası da meddi muttasıl oluyor arkadaşlar. Çünkü ha ayrı, ülai ayrı kelimedir. Bu kelime Kur'an-ı Kerim'de her ne kadar tek kelime şeklinde yazılmış olsa da baş tarafı meddi munfasıl, son tarafı meddi muttasıl olur arkadaşlar. Şimdi burayı silip tekrar size kısaca anlatacağım. Buradaki ha ülai kelimesi aslında ha entüm kelimesi gibi iki tane ayrı kelimeymiş. Ama bunu Kur'an-ı Kerim'de toplu bir şekilde aynı kelimenin içerisinde vermişler. Biz buradan neyi anlıyoruz? Aslında ha ayrı bir kelime, ülai ayrı bir kelimedir. Böyle okunduğu zaman hay çeken elif gelmiş, sebebi metten ise ayrı bir kelimede hemzemiz gelmiş. Bu kısım meddi munfasıl olmuştur.
L çeken de burada harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden ise kırk hemzemiz gelmiş. Aynı kelimede olunca meddi muttasıl olmuştur. Bu da böyle ayrıcalıklı bir kelimedir arkadaşlar. Aslında Kur'an'ın çoğu yerinde şu şekilde görebilirsiniz. Ama e, oldu ki bir sınavda ya da başka bir yerde size sorulduğu zaman şaşırmayın. O zaman hemen işte bu aslında böyle ayrı bir kelimeymiş de sonradan böyle bitişik bir kelime olmuş diyebilirsiniz. Meddi munfasılın ayrıcalıklı olduğu kelimeler bunlar da arkadaşlar. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.